Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Modlu Survival'ın dördüncü bölümünü çekiyoruz. Ee, dördüncü bölümün dördüncü bölümü güzel olacak. Ee, böyle, üçüncü bölümünde kuzenimi getirmiştim. Ee, bu bölümünde de kendimi getirdim. Yani hiç kimseye getirmedim. Ee, ya ar arkadaşlar şimdi Uğur'u getiriyorum. Uğur zaten sesi sesine kurban oluyorum. Ee, kuzenimi getiriyorum. Kuzenim zaten oynamayı bilmiyor. Yazık, daha yeni biliyor Minecraft ya. Yazık ya. Yazık ya. Ne kadar tatlı. Şimdi ee, Mod to Survival mod paketi video adlı serimize göre en son bölümde quarry'mizi yapmıştık. Oturuyorduk ki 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 buraya e, Creeper mi patlattı mıydı? Ya buraya da aşık onu. Önünün. Oha! Abi bu quarry nere? Önünü bacını. O chest gel, chest'ten bir gel ya. Sen şey ne ne kazdın harbi? Uy, çok güzel kazmış. Yedi tane. Ha, onu biz şey yapacağız. Yedi tane iron, yirmi dört tane kömür. Bunlar bize her türlü gelir. Biraz daha kalsın. Quarry aktive edelim. Oh. Şimdi ee, arkadaşlar, şuradaki bütün meteorları ben toplayacağım. Aynen. Bütün meteorları toplayacağım. Zırh yapacağım ya, zırh. Zırh, zırh yapayım. Şöyle gidelim lan, hayırdır lan ya falan diye böyle. Oh. Şimdi ne düştü bize? Ee, galiba önden düştü. Olsun, sağlık olsun. Sağlık olsun, bizim olsun. Da. Durun bir dakika. Uçma, uçmak zorunda kalacağım. Demin tam buradaymış. Şuradakileri bir alalım. Aa, ya şu lavlar niye akmıyor? Böyle bir bug var. Bana şunun çözümünü yazarsanız videonun alt kısmına sevinirim. Çok sevinirim. Acayip sevdim. Ee, bir de şu görünümlerin tekstür pack'ini yollarsanız acayip sevinirim. Tekstür pack'i bulamıyorum ya.
Burada yeni seriye başladım arkadaşlar. Yeni serim çok güzel olacak. Ee, çok da korkunç olacak. İlk videomu çektim. Ee, acayip yani Slenderman Origin. Çekerken e, ayaklarım buz gibi oldu. Tenlerim e, zaten belliydi. E, buz gibi olacağı. E, çok korktum ya. Acayip korktum. Yükler yüklemez izlemenizi çok severim. Ve bu kadar korkuya karşı yani bir tane like bana atarsanız çok sevinirim. Bir tane like. Çok like değil bak. Bir tane. Ne oluyor? Tamam. Ama canım gitti ya. Hoş değildi. Hoş değil bu. Bu hiç hoş değil. Ne oluyor? Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Bir dakika, sen kimsin? E boş ver. Ne oluyor? Allah senin. Ne oluyor? Ha, gel. Hı. Şimdi bunlardan bunlar şimdi nedir bunun ya galiba? Şuradan bir tane güzel bir şey çıksın ya. O kadar ne? O ne? Şuraya gidip onu almazsam ben duramam. Ben rahat olamam. Ayrılsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Kazdı mı şimdi bu? Biz gidelim en iyisi. Lan ne oluyor? Lan sen miydin lan? Lan. Gel lan hadi.
Böyle bir korkunç bir şey olmaz ya. Bildiğimiz korku. Ama ya. Oha! Önünü bir. Şu an tek vuruşta ölürüm. Şu an tek vuruşta ölürüm. Yapma. Ananın ananın bacısını. Şu sen bir şuradan bir yatayım ben. Lan nasıl vuruyorsun sen? Sen nasıl vuruyorsun öyle? Bu modunda yapın. Ya yani şuradan ben bir daha iyi yapayım de. Yolumu da yaparım yani. O kadar şey yazarım ya. Bir tane şuradan iki, iki tane alacağım. Canımız sağ olsun ya abi, canımız sağ olsun. Zırhım da gitti. Ay, ay. Ben onları orada bırakacak adam mıyım lan? Kaz, kaz, aferin. Aferin ama iyi bir şeyler bul. İyi bir şey bulmayacaksın. Yok ben alırım onu. Bana ne, ben, ben, ben onu game mode'dan ben alırım yani. Ben onu ben onu yani orada bırakacak bir yani göz var mı bende? Yok da. Şimdi şuradan çok güzel şeyler görünüyor. Uf!
Ee, bakalım bu neler vermiş. Botlara bir göz atalım. Şimdi tamam, ben onları anladım, onları biliyorum. Ne, ne olduğunu anladım ya. Ee, Iron Man mod diyor. Bu, şimdi Iron Man mod nasıl yapılıyormuş? Hmm, Recipe. Ee, çok kolay. Fire. Fire nasıl yapılıyor? Iron Man chest. Bu arada blast chest blast. Where from yavrum? Yavrum. Yok canım. Şimdi elektronik bir şey diyor. Şimdi bundan yaparız. Tamam. Bu kolay. Şimdi ilk yapacağımız iş, biz bir evimize yani gidelim yani. Evimize gidelim. Creeper giyiyor ya. Creeper gel. Me. Me. Me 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 me. Sen. Bu ne? Bismillah. Adamın kılını. Ben ananızı versin toplayacağım. Şimdi yapacağımız bir şey yok mu? Ha, bunu yaptık sonra. Bu Iron Man bot. Şimdi şu şuradan bir bakalım ya biz. Ha, sen bana bir göster onu. Superman bot. Recipe. Recipe. Tamam, Sapir Gem Recipe. Ee, lapis. Şey. Lapisimiz var mı lapisimiz? Hı, lapisimiz var. Diamond'ımız. Diamond yok. Diamond vardı. Onun vardı. Lan bir sürü diamond vardı. Ne oldu onlara? Nereye gitmiş? Oha abi üst. Neyse, ee, süper on şöyle bir yapmayalım.
Flash helmet, flash, flash, flash olacağına flash helmet yazıyor. Şimdi bize ne lazım? Bir tane e, Iron Man lazım. Iron Man boss diyor. Bu boss nasıl yapılıyormuş? Ateş falan filan işte. Çok muhtaç falan filan. Bunlardan lazımmış. Ee, neyse öbür video. Aynen bu video çok uzadı. Biz bunu on üç elli altı. Oha. Oha on üç dakika elli altı saniye olmuş. Biz bu videoyu kapatalım arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.